Ben bu dönemde ilginç bir şekilde Türkiye-İran ilişkilerinde sorun yaşayabileceğimizi düşünüyorum nedense.
Hmm. Neden?
Öyle bir hissiyatım var.
<laughs> Peki bizim ileri önümüzdeki programlarda paylaşırsın abi.
Öyle bir hissiyatım var.
Peki.
Yani öyle bir hissiyatım var. Sana öyle söyleyeyim yani.
Aha. Peki şimdi geçen gün şeyde e, Sultan Gazi Belediyesi'nin yayınında da konuştuk ama Amerika'dan o zaman F otuz beş konusunda e, ki sen orada da dedin yani keşke hani girmesek ama nasıl adımlar gelebilir o zaman? Amerika Türkiye'ye yaklaşıyor şu anda.
Ya F otuz beş projesinde S dört yüzle ilgili bir ortak nokta buluna, e, bulmaya çalışacaklardır. Çünkü Hindistan da şu anda alıyor. E, o zaman Hindistan da ambargo yapması lazım. Çünkü bu NATO kapsamında ülkeler yapacak diye bir şey yok. Rusya'dan teknolojik ürün alıyorsan anında sana şey yapıyor. Ambargo uygulamak zorunda. E, Mısır'da Su otuz beşleri aldı. Ona da ambargo gelmesi lazım.
Hmm.
E, Mısır'a da ambargo koyacak.
Evet.
E, ona da ambargo koyacak. Buna da ambargo koyacak. Şu anda dünyada ambargo koymadığı ülke kalmayacak pozisyonda. O yüzden ben e, bir şekilde bunun azaltılacağını düşünüyorum. Yani ortadan kaldırma yöntemine gideceğini düşünüyorum. Ve bunu da hukuki yolla yapılacağını değerlendiriyorum. Yani hukuki süreç içerisinde mazeret olarak hukuki, hukuku kullanacaklar diye düşünüyorum. Yani işte biz bir dava açma süreci başlatmıştık ya sözleşmeden kaynaklanan e, durumla ilgili.
Evet.
Kazanılmış bir haktır diye öyle bir şeye gidecek gibi değerlendiriyorum. Ben inşallah almazlar diye düşünüyorum. Yani Amerikalılar ilk defa bize bir şey vermesinler diye dua ediyorum. O kadar söyleyeyim.
Evet.
Geçen gün açıklandı.
Fransa'dan bir açıklama. Sen sözünü bitir abi ondan.
Yani şöyle söyleyeyim. E, uçuş saati yüz kırk beş bin dolar olan bir uçağı idame ettirmek mümkün değil. yüz kırk bin dolar uçuş saatlik ücreti, bakım ücreti.
yüz kırk beş bin dolar. Bugün sanki bir okudum M M O'nun seksen bin dolar civarı olacağını mı?
Yok, seksen milyon dolara mal olacak.
Yanlış mı okudum?
Tanesi seksen milyon dolara mal olacak.
Ha tamam yanlış. Tamam yanlış.
Benim söylediğim
Peki kıyaslamak için soruyorum. F on altının uçuş saat maliyeti nedir?
yani F on altının yanlış hatırlamıyorsam tabii ki irtifa, e, görev yükü ve diğerleri değişir. Yanlış hatırlamıyorsam on beş bin ile yirmi bin dolar arasında bir e, fiyat olduğunu hatırlıyorum. Uçuş e, saatlik ücretinin.
dokuzda biri, sekizde biri. Çok o zaman maliyeti çok, uçuş maliyeti çok yüksek F otuz beş.
Yani öyle yani şimdi tabii yani şimdi her uçağı kaldırdığında yüz kırk beş bin dolar gidiş gelişini hesapladığında üç yüz bin dolara yakın bir masraf, attığın mühimmatla falan bir milyon dolarlık olup geliyorsun yani.
Of.
Yani, yani bir milyon dolarlık e, böyle bir maliyet. Yani İngiltere şunu söyledi. İngiltere dedi ki kardeşim bu F otuz beşler beni batırdı dedi ve almaktan vazgeçti biliyorsun. Yani yüzün üzerinde alacaktı, altmışlara düşürdü.
Evet. Çoğunluğunu iptal etti. Evet.
Yani yüz otuzdan altmışlara kadar düşürdü. Ben e, Türkiye'nin girmeyeceğini düşünüyorum. Yani Türkiye şöyle yapacaktır, sayıyı düşürecektir diye düşünüyorum. Ve hani birkaç filo alacaktır. E, o birkaç filoyun yerine yani de alırken aynı zamanda M M O'da devam edecektir diye değerlendiriyorum.
Hmm. Fransa'dan bir açıklama geldi bugün, e, Türkiye ve Rusya'nın Libya'dan çekilmesi gerekir şeklinde. E, neden bu çıkışın anlamı nedir şu anda, çok oradaki durum, tablo neyi gösteriyor?
Yani şu anda biliyorsun orada bir geçiş e, hükümeti var, e, geçiş konseyi var ve o geçiş konseyi Sirte'de e, iki grubu da bir araya getirip bir e, süreç başlatıyorlar. Tabii Sirte'den zaten şu anda milislerin çekilme süreci başladı. E, ve e, normalleşme hızlıca gidiyor ama bu normalleşme Türkiye'nin aleyhine gitmiyor şu anda, onu söyleyeyim. Türkiye'nin lehine gidiyor. E, bölgedeki aşiretler ve diğerleri e, Türkiye lehine e, olan grupları destekliyorlar ve Hafter güçlerinin bölgeden terk etmesi, paralı askerlerin çıkmasını istiyorlar. Bu talep şeyden daha gelmedi. Yani e, Trablus hükümeti tarafında böyle bir durum gerçekleşmedi. Bu durum Bingazi tarafında e, daha çok yaşanıyor bugünlerde. Ki Bingazi biliyorsun Hafter yanlarının olduğu bir yer. E, ben yani Fransa'nın Fransızlık yaptığını düşünüyorum. Yani değişen bir şey yok. Ondan beklediğimiz bir e, tavır ve durum. Ama asıl e, endişelendiren ve kaygılan, kaygılandıran süreç bence Suriye'de yaşanıyor. Yani Suriye'de e, o yüzden İran'la bir sıkıntı yaşayabiliriz diye söyledim. E, bir şekilde bu saldırılar yapılıyor biliyorsun. E, hem İdlib bölgesine, hem Fırat Kalkanı bölgesine, hem Barış Kalk- e, e, Harekat bölgesine devamlı bir füze atışları var.
Evet. Hı hı.
Ve bunlar e, çoğunlukla e, ekonomik hedeflere saldırıyorlar. Sebebi de çok basit ve açık. Çünkü e, bugün itibariyle Türkiye'nin bulunduğu İdlib'i saymıyorum. Çünkü İdlib Türkiye'nin kontrolünde olan bir yer değil.
E, üç harekat bölgesindeki bölgede insanlar sağlık hizmetlerini alıyorlar, belediye hizmetlerini alıyorlar, eğitim alıyorlar, adalet hizmetlerini alıyorlar ve bütün hizmetler, e, belediye hizmetleri dahil hepsi götürülüyor. Ekonomi stabil bir durumda. Ee, yani öbür taraftaki ekonomik durumdan çok etkilenmiyorlar. Ee, daha çok Türkiye'den kaynak gidiyor şey anlamında. Yani malzemeyi satın alıyorlar, kullanıyorlar. Ama petrolü oradan alıyorlar. Bölgede en önemli fiyat belirleyecek ve bölgedeki istikrarı bozacak olan şey petrol. Ve bu petrolün bulunduğu yerler özellikle vurularak e, bölgedeki halkın huzursuz olmasını istiyorlar. Yani e, ekonomik e, düzen bozulursa insanların e, Türk Silahlı Kuvvetlerine karşı öfkesini artacağını düşünüyorlar. O yüzden de devamlı ekonomik hedeflere saldırıyorlar. E, bu, bunun arkasında da açıkçası İran'ın e, olduğu söyleniyor. Bu e, planlamanın arkasında.
Hmm. Neden İran'la karşı karşıya geleceğimizin cevabı olmuş oldu.
Yani e, bir bu, iki, geçen gün belki görmüşsündür. E, Barış Pınarı Harekatı bölgesinde bir günde otuz beş kişi etkisiz hale getirildi. otuz beş rakamı bazı arkadaşlar için çok ufak rakamlar gibi değerlendirilebilir ama sızma yapmakla ilgili bir bölgeye giriyorsanız otuz beş rakamı iyi bir rakamdır. Yani nereden bakarsanız bakın yedi sekiz tane sızma timinden, yani yani beşerli altışarlı gruplar olarak düşünün. Çünkü daha fazlasını bir araya getiremiyorlar, görünüyorlar çünkü. otuz beşe yakın şey otuz beş kişilik grubun böyle olduğunu düşündüğünüzde bölgede daha büyük bir plan kuruyorlar Barış Pınarı Harekatı bölgesinde, onu söyleyeyim. Yakalananların bir kısmı yakalandı. Üstündeki kıyafetleri gördün mü?
Nasıldı?
Çok ilginç. Ee, aynısını ben geçen gün şeyde gördüm. Gara'da gördüm. Gara'da kullanılan teknolojiyle e, Fırat Kalkanı Harekatı, daha doğrusu Barış Pınarı Harekatı bölgesinde yakalanan adamların kıyafetleri aynı. Yani teröristlerin kıyafetleri aynı. Ee, bir şekilde termal bir kıyafet, üzeri de bizim keskin nişancıların kullandığı böyle uzun uzun tüylü tüylü kıyafetler vardır. Hiç görmüş müsündür?
Evet, evet.
Bilirsin, savaş filmlerini falan da seyretmişsin. Çok uzundur böyle. Onu araziye yattın, çalı gibi gözükürsün.
Evet.
Başka bir şey gözükmezsin. Bunun ikisinin karışımı bir teknoloji kullanmaya başlamış P K K. Onu fark ettim. Hani bir ara şemsiye falan kullanıyorlardı ya.
Allah Allah. Evet.
Şimdi onu kullanmaya başlamışlar. Başka bir şey daha fark ettim. Çok ilginçtir. Vücudun herhangi bir yerinde ısı sızmasını engellemek adına da Botlarının üzerine de özel e, alışımlı e, bot kılıfları e, yaptırmışlar kendilerine. Çok ilginç.
Hmm.
Birileri çok sıkı akıl veriyor heriflere. Ben sana söyleyeyim yani.
İHA'lardan, SİHA'lardan kaçmak için çok ayrı planlar.
Yani yine fark etmiyor. Yine yakalanıyorlar ama e, çünkü Gara bölgesindeki kıyafetle Barış Harekatı bölgesindeki kıyafet birebir aynı. Yani şey bile, desenler bile aynı. Sana öyle.
Birilerinin kim olduğunu zaten tahmin ediyoruz. Uzakta aramamak lazım da e, ilginç ve dikkat çekici bir durum.
Ha, o yüzden Barış Harekatı bölgesine dikkat etmek lazım. Özellikle bizim üst bölgelerimize sızmakla ilgili çok fazlasıyla istek ve arzuları var. Bir e, üst bölgemize girmek istiyorlar. En büyük istekleri, arzuları o. Aynısı İdlib bölgesinde bir e, olmayan bir El-Kaide ürünü yarattılar biliyorsun orada. Ve onlar bizim askerlerimize saldırmaya başladı İdlib bölgesinde.
Hı hı.
Biliyorsun. DAEŞ uzantısı ve El-Kaide uzantısı bir grup olarak e, kendilerini lanse ettiler. Ee, yine Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde El Baba, işte bu saldırılar devam ediyor. Bütün e, bütün yani yönümüzü Suriye'ye çekecek ve Suriye'de e, Allah göstermesin daha önce e, İdlib'de yaşanan üzücü e, olayın aynısının e, planlandığıyla ilgili çok işaret var.
Farklı bir oyun dönüyor gibi. Ha, geçen seneki e, askerlerimizin şehit olması gibi.
Ya ona benzer e, bir olayla ilgili e, çok fazlasıyla bir şey var. Çalışma olduğu gözlemleniyor.
İnşallah, inşallah olmaz.